Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yeni dünya kurdum. Niye dünyamı değiştirdim? Çünkü o dünyada gelişemezdik. Arkadaşımla yeni bir harita kurduk. Onunla oynayacağız. Steve, sen git şey yap. Bas. Evet arkadaşlar. Böyle böyle yer. Bugünkü videomuzda ev yapacağız. Bunları yaparız arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sesi kıstım. Ses çok çoktu. Ben orayı şey yaparım arkadaşlar. Hemen crafting table yapalım, unutmuştuk. Evet arkadaşlar, şuradan bir balta yapalım. Sen de istiyor musun? Evet arkadaşlar, verelim arkadaşımızı da. İstiyormuş. Tek ben ona bir şey sorabiliyorum. Şey olduğu için. Şeyler onun şeyi, telefonunun sesi olmadığı için çok hiç. Telefonu biraz bozuk, arızalı. Sanat bana tahtaları. Arkadaşlar bayağı gelişeceğiz. İkinci bölümü istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ev yapmaya başlayacağız. Evet. Tabi bunları şey dönüştürerek tahtaya. Sen de at bana şeyleri. Tahtaları. Evet arkadaşlar.
İlk videolarımız olduğu için çok sesli konuşamıyoruz. Biraz şeyiz. Evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evi şey yapmayı düşünüyorum. Buraya şöyle denizin olduğu yerlere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü denizin olduğu yerlerde yapmadığımızda şehirden şeyler çıkıyor. Zombiler hızlıca ortada bizi öldürebiliyor. Hem de balık tutamıyoruz. Hızlı hemen gitmemiz lazım. Çok koşuyoruz arkadaşlar. O yüzden oraya yapacağım. Evi büyük yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya. Tabii de şuraya biraz küçük olacak ama olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kesip gelmem lazım hızlıca. Odun kırmam lazım. Ya da kırmayayım arkadaşlar. Evet. Ev yapıyoruz şimdi. Biraz küçük olacak. Büyük olacak demiştim. Küçük oluyor. Burayı büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Çok küçük oldu biraz. Arkadaşlar devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. Evimiz böyle oldu. Küçük oldu. Büyütüyor arkadaşım. Arkadaşımla da bu bağlanmamızı istiyorsanız, bağlanmamızı istemiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bağlanmamızı istiyorsanız yazın. Siz belirleyin arkadaşlar. Bu videoda 10 dakika 11 dakika olacak arkadaşlar. 11 dakika 10 dakika olacak. Sen git. Sen git koyun inek kes. Şuraları yapalım. Evet yapıyoruz. Bu ev biraz değişik olacak. Aklım karıştı arkadaşlar. Ben bu videoda şurayı da daha çok büyüttük arkadaşlar.
Sen git taş topla, fırın yap. İlk videom olduğu için çok konuşamayabilirim. İlerledikçe hep konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Konuşacağım. Bu videom böyle olduğu için bu videoda bayağı bir sizler için burayı büyük şehir gibi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şurası şöyle oldu. Evet, şimdi yanları kapatak. Yanları kapatak arkadaşlar. Kazma lazım diyor. Atarız. Kazma yapayım hemen buna. Kendime de yapayım. Çünkü ben de kazmaya gidebilirim bir ara. Al. Şimdi gidelim şey toplayak arkadaşlar. Biraz da şey yapalım. Gel eve. Zombiler gelecek. Zombiler gelene kadar buraları kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorun oluştu. Arkadaşımı oyundan attı. O yüzden ben de kesmek zorunda kaldım. Arkadaşlar gece olduğunda başlatırım video şeyi. Güneş olduğunda işte. Bak, kafam karıştı arkadaşlar.
Sabah olduğunda şey yaparız, açarım. Biraz sabahla güneşi karıştırıyorum arkadaşlar. Bundan öyleyim. Arkadaşlar kesiyorum. Evi yapmayacağım. Sizlerle birlikte yapacağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Güneş olana kadar bekleyeceğim. Güneş olduğunda, sabah olduğunda şey yapacağım, videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Başlattık biz de. Bir kişi daha girdi aramıza. Kim olduğunu bilmiyoruz. Steve 2 bu da. Arkadaşlar biz biraz yün topladık. Bir sürü koyun şey yaptık geceyken. Şey yaparken, beklerken. 3 tane yatak yaptık. Arkadaşımız da şu arkadaş bir 3 tane yatak yapmıştık. Bu girdiği için 3 tane yatak yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kum toplayalım arkadaşlar. Kum toplayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen kum toplayalım. Arkadaşlar cam yapacağım, o yüzden kum topluyorum. Bence şu kadar yeter. Bana takla attı arkadaşım. Evet arkadaşlar, taş toplayalım. Crafting table'ımız nerede kaldı? Evet arkadaşlar, kaybolmuş. Ben de hemen crafting table yapayım. Evet arkadaşlar. Ne yapacaktık? Cam yapacaktık arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Kazma yapalım arkadaşlar. Bir tane kazma yapalım. Arkadaşımı da yapayım. Bir tane. Bekle. Arkadaşıma da atayım. Şurada yanına gideyim arkadaşlar. Arkadaşıma da atayım. Arkadaşlarımla daha çok çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve 5 like at, 5 abone atmayı ve 5 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Karıştırıyorum biraz. Affedersiniz. O da taş toplasın. Toplasın.
Onlara da ayrı ayrı kat yapacağız. Onlara da ayrı ayrı kat yapacağız. Aynı evde yaşayamayacağız. Çünkü küçücük katlar. Aynı evde yaşarsak sığmayız. Evet arkadaşlar, babaannemin sesi gelmiş olabilir. Telefonu istedi. Ama vermedim. Az sonra alacak. Taş kazalım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Durduruyorum videoyu, çıkayım, başlatacağım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan fırın yapalım. Şu çubukları atalım. Boş yere şeyler var üstümüzde arkadaşlar. İki tane yapmışız arkadaşlar yanlışlıkla. Hemen şuradan şey yapalım. Fırın yapalım arkadaşlar. Yakalım hemen kumlarımızı. Evet. Olsun bunlar, kalsın bunlar. Evet arkadaşlar. Cam koyduktan sonra videonun da sonuna gelelim. Cam koyduktan sonra videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Devamını çekeceğiz. Devamını çekeceğiz. Bunlar pişsin. Çok acıktım arkadaşlar. İşte burada yiyecek, kesecek şey yok arkadaşlar. İnek minek, koyun falan. Evet, şu camlar olanları koyalım bir. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Evet arkadaşlar, sona geliyoruz. Hoşça kalın.